Merhaba retro oyun severler. Bu seferki bölümde herhangi bir retro oyun konsolu ya da aksesuarı yerine bir takım oyuncakları inceleyeceğiz. Aslında bunlar oyuncak da değil, anahtarlıklar arkadaşlar. Bunları göstereceğimi uzun zamandır söylüyordum. Bunlardan bazıları retro tarafınıza hitap edecek, bazılarının da gerçekten alakası yok. Işıklı ve sesli çoğu, bazılarında ışık ya da ses de yok. Şimdi isterseniz tek tek incelemeye başlayalım. Önce retro tarafınıza hitap edecek olan birkaç anahtarlıkla başlayacağım. İlk göstermek istediğim, kanalımın da logosuna benzediği için bu retro televizyon şeklinde şekillendirilmiş anahtarlık. Bu gerçekten çok güzel. Şekil olarak bir kere çok güzel bir anahtarlık. Onun dışında almamın nedeni tabii ki sadece şekli değil, aynı zamanda efektli bir anahtarlık olması. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok zekice tasarlanmış, ses ve görüntü efektine sahip. Bu arada videonun çoğu Kikkerland ya da Kikkerland artık nasıl okunuyorsa onun reklamı gibi olacak biraz. Çünkü daha çok aldığım anahtarlıkların bu firmadan olduğunu fark ettim şu anda. Şimdi diğer anahtarlıkla devam edelim. Önce size bir kere daha göstereyim şöyle. Bu fotoğraf makinesi şeklindeki anahtarlığı almamın nedeni ise retro kaygılarımdan değil kesinlikle. Daha çok fotoğrafçılığa da ilgi duymamdan dolayı. Daha önceden de buna benzer bir makinem vardı. Şimdi de bu videoyu da zaten Canon altı yüz D ile çekiyorum. Şöyle size hemen ses ve ışık efektini göstereyim. Bence çok <laughs> güzel. Yani bu anahtarlıklara baktıkça gülesim geliyor. Yani bunları kesinlikle bir anahtara takacağımdan değil, tamamen moral unsuru olmasından dolayı satın almıştım. Yani fotoğrafçılığa ilgi duyduğum kadar e, sinema ve filmlere de ilgi duyuyorum. E, bu anahtarlığı almamın nedeni de o. Tabii bunda biraz retro e, kaygılarımın da e, etkisi olduğunu söyleyebilirim. E, bu da güzel eski bir film kamerası şeklinde e, tasarlanmış ve ses ve ışık efekti de gayet güzel. Gerçi ses ve ışık efekti biraz daha projektörü andırıyor ama e, olsun. E, kesinlikle güzel, esprili bir alet bu da. E, şekli ve ses efekti bakımından e, çok beğendiğim diğer bir anahtarlığım da e, Space Gun modeli. E, lazer tabanca şeklinde. Bastığınızda lazer efekti yapıyor. Ses olarak da görüntü olarak da gördüğünüz gibi. Gayet eğlenceli, gayet hoş bir anahtarlık. Boombox şeklindeki bu anahtarlığı üç dört yıl önce almayı kafaya takmıştım fakat fiyatları çok yüksekti.
Ee, geçen yıl sanırım fiyatları düştüğünde arkadaşım bunlardan bir tane sipariş edeceğini söylemişti. Ben de hemen onunkinin yanına benimkini de iliştiriverdim. Ee, peki bu anahtarlığı özel kılan şey ne? Yani bunu istememin nedeni bu üzerindeki e, boombox baskısı değil sadece. Tabii ki en büyük etkeni o da. E, diğer bir özelliği de en az onun kadar etkili. Şimdi size onu göstereceğim. Bence e, boyutlarına göre harika ses veriyor. Yani bir M P üç çalarınız varsa ve arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsanız dinlediğiniz müziği bence iyi bir yöntem. Ve her zaman yanınızda taşıyabilirsiniz.
Freeze! I'm Ma Baker. Put your hands in the air and give me all your money.
Just is the story.
She moves like she don't care. Smooth as silk, cool as air.
Ürünün adı Mighty Mini arkadaşlar. Sanırım adındaki Mighty kelimesini, yani büyük kelimesini hak ediyor. Boyutlarına göre gerçekten e, yüksek bir sesi var. doksan beş doksan altılılar pek bilmez ama bu e, film kutularından yapılma anahtarlıklar bir dönem çok modaydı. E, herkes bir tane istiyordu. Bir süre sonra o kadar çok oldu ki piyasada herkes nefret etmeye başladı. Bende de çok eskiden kalma bir tane var şu anda. Az önceki fotoğraf temalı diğer anahtarlığımızla gayet yan yana uyumlu ve güzel bir şekilde geçinip gidiyorlar. Hayvan şeklindeki anahtarlıklarımın tamamı bunlar arkadaşlar. Bunların hem ses hem de ışık efektleri var. Yani ışık efekti yok aslında, sadece ışıkları ve ses efektleri var. Bunun sadece bunun sadece ışığı var gördüğünüz gibi. Bunu hemen elimine edebiliriz. Kaldıralım. Şimdi kurbağamızdan başlayarak bize tek tek maharetlerini göstersinler. Bu ben hani nasıl ses çıkarıyor kaplumbağalar bilmiyorum ama e, kurbağa gibi çıkarmadıkları kesin. <laughs> Bu aralarında en sinir bozucu olan hem e, sesi bakımından hem de ışığı bakımından e, bir insanın gözüne tuttuğunuzda geçici körlük yaşatacak derecede parlak ışıkları var. Sesi de gayet sinir bozucu. <laughs> Neyse. E, inekle devam edelim. İnek e, eşimin sevdiği <laughs> bir figür. O yüzden almıştık. E, baykuş benim ve eşimin sevdiği bir figür olduğundan bu aldığımız hayvanlı anahtarlıkların ilki galiba. Bir de kaplumbağa.
Bir dönemin popüler anahtarlıkları ve oyuncakları arkadaşlar. Sanal hayvanlar. Bir tanesi dinozor şeklinde, içinde bir dinozor besliyorsunuz vesaire. E, pilleri olmadığı için şu anda gösteremiyorum. E, bununsa e, hayvan ölmüş galiba çünkü kuru kafa gibi bir şey çıkıyor yukarıdan. E, bunun da böyle bir özelliği var. Bu da anahtarlık şeklinde tasarlanmış. Forumlardan Vesor olarak tanıdığınız Emirhan isimli arkadaşımın yolladığı bir anahtarlık bu da. E, kendisinden aldığım bir ürünle hediye olarak yollamıştı. E, Counterland'in bir eşantiyonu e, PlayStation bir kolu şeklinde ve gerçekten de e, tahmin edeceğiniz üzere en sevdiğim anahtarlıklardan bir tanesi. Bu e, çok güzel detaylandırılmış Spider-Man anahtarlığını da e, Koral arkadaşım hediye etmişti. E, gerçekten çok güzel, çok detaylı bir anahtarlık. Sevdiğim parçalardan bir tanesi. Sanırım eşimin lise döneminden kalma bir anahtarlık. E, komik bir anahtarlık diyebiliriz. üç maymun artı bir maymun şeklinde. E, görmez, duymaz, konuşmaz ve e, bu da öz hakiki bir Avustralyalı arkadaşımın hediye ettiği bir anahtarlıktı. Türkiye'ye geldiğinde bana vermişti. E, gerçekten e, severek sakladığım anahtarlıklardan bir tanesi. Anahtarlık koleksiyonu yapmak gibi bir çabam olmamasına karşın benim sırf tipini beğenip aldığım ve arkadaşlarımın verdiği anahtarlıklar böyle bir koleksiyon meydana getirdi. Ben eğlenceli parçalar olduklarını düşünüyorum. O yüzden sizle paylaşmak istedim. Siz de bu anahtarlıklar arasından en çok hangisini beğendiğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da daha önce sizde olan varsa veya şu an sizde olan varsa yorumlar kısmına bırakırsanız yorumlar kısmı daha eğlenceli bir hale gelebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.